Nasılsın bugün de iyi misin? Bugün de mutlu mu? Bugün de ben yok muyum? Bugün de unuttuğun her şeyi. Bir gün hatırlarsın, her şey geç olur. Sen de anımsarsın, garipleşti ruhum bedenimden ayrılmak isterken yeni bir sigara yaktım kan. Toplamış gözlerimle tüm hislerimle yazıyorum ben. Tekrar dirilmek, tek istediğim budur işte. Bir daha yenilmemek. Bir yağmur tanesi uyandırdı bugün beni. Gözyaşların ulaştı bana, belki hüznü getirdi. Ellerim yanağından kayardı yağmurun şu an kaydığı gibi. Onca yıldan sonra hatırladığım bir tek güzel gözlerindi. Çektin ellerini ellerimden. Ayırdı Rabbim, hiçbir gün sensiz geçmedi. Bu ayda durdu takvim, bakmaz oldu gözlerim. Yazamaz oldu ellerim. Senin mutlu olman benim tek dileğim. Gel yeniden buluşalım hadi, Arafta bekliyorum seni hala. Unutamadım ben, yapamadım, gel olsun ben severim yeter. Kal yanımda, tek isteğim benim. Sensiz bu yaşamak değil. Bekliyorum, kalbim hala seni. Bu hayatta kimseden bekleme sevgi, saygı, aşk denilen bu illet bana hep orta parmak kaldırdı. Aslında unutmam seni ama açtığın bu yara derin. Antalya'da son 2 ayım kaldı. Kurtuluyorum kadın sevin, kendime hakim olamıyorum ben. Yazdıkça yazar oldum, tamam bu kadar yeter gülüm git hayaline doydum ben. Her gece resmine bakıp uyudum zorda olsa, gözyaşlarım aktı usul usul yastığıma. Belki de son şarkım, bir daha yazmam sana, hatırlamak istemiyorum, yazmam adını sayfalarca. Yokluğun zulüm oldu, varlığın işkence. Kendime kızıyorum ben, bırak kalemi bırak Efe. Duygusala bağladım yine, ne yapayım elimde değil. Tek başıma saatlerce düşünmekten kafa yedim artık ben de. Rahatlamak istedim ve 19 yaşımda taşındım gözlerinden.
Nerede hata yaptım? Çok sevdim seni değil mi? Neyi duymak istiyorsun? Hala anlamadın mı halimi? Gitmek zorunda mıydın? Bu acıları niye yaşattın? Bir kıza değer verdim lan. Tek aptal ben miydim? Mutluluğum, umudum sende kaldı. Ruhum gitmiş olsa da fakat bırak bedenim sende kalsın, izin ver. Tüm acılarımı toprağa gömerim. Nasıl seni kalbime gömdüysem sessizce severim. Alışkanlık değil bu, ben bağırdıkça akıldasın. Sordun mu hiç aklım nasıl, delirdim hep yanımdasın. Git gözünü seveyim gülüm, kafa yedirtme artık bana. Ben bugün de çok kötüyüm. Hakkımda hayırlısı, geçmişimi önüme döktüm. Her şeyi masada, geleceğimi sorma çünkü yaşatmadın sen bana. Yaş akıttım iki damla sen giderken arkandan, sırtımda tonla yara varken geçmişimden kaçamam. Gel yeniden buluşalım hadi, Arafta bekliyorum seni, hala unutamadım ben, yapamadım, gel olsun ben severim yeter. Kal yanımda, tek isteğim benim, sensiz bu yaşamak değil. Bekliyorum, kalbim hala seni.